MacBook'larda YouTube, Netflix ve Instagram gibi uygulamaları harici hiçbir uygulama kullanmadan kurmak isterseniz yapmanız gereken Spotlight aramasını açın, kestirmeler yazın ve kestirmeler uygulamasını açın. Ardından yukarıdan artı butonunu seçin. Burada yapmanız gereken sağdan arama butonuna web yazın ve web görüntüsünü gösteri sola doğru sürükleyip artı çıkınca bırakın. Artık U R L kısmına örneğin youtube nokta com yazın. Üstte ismini belirleyin veya bir ikon da oluşturabilirsiniz. Ardından burayı kapatabilirsiniz. Sağ tıklayın, Dock'a ekle diyebilirsiniz. Artık tıkladığınızda hiçbir uygulama kullanmadan YouTube uygulamasını oluşturduk ve açtık. Şimdi bunu uygulamalar klasörüne atmamız gerekiyor. Finder'da YouTube ismiyle oluşturduğumuz için YouTube aratıyoruz ve tutup uygulamalar klasörüne ekliyoruz. Gördüğünüz gibi geldi. İsterseniz bunun uygulama ikonunu da değiştirebilirsiniz. Yapmanız gereken ikonu açın, düzenleyin, kopyalayın. İkonu kopyaladıktan sonra uygulamalar klasörüne gelip buradan YouTube'u seçip Command i ile ikonunu seçip Command V ile yapıştırıyoruz ve artık YouTube yeni ikonuyla hazır. Artık eskisini çıkarıp yenisini ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi YouTube, Google Chrome veya Safari gibi harici bir uygulama kullanmadan Safari'yi kapatsanız bile bu uygulama hala açık. Kullanabilirsiniz. Netflix'i de aynı şekilde artı butonuna seçip buradan web yazarak Netflix'i de aynı şekilde ekleyebilirsiniz.
Evet, gördüğünüz gibi Instagram, Netflix ve YouTube'u Mac'e kurduk. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.